Başlıyoruz. Aç, bas.
Açtı abi. Açtı abi.
Korkma oğlum korkma korkma korkma. Korkma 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 korkma.
Canım benim.
Korkma korkma.
Canım benim, canım korkma.
Gel. Baba gel sen de gel. Sen de gel.
Tek mi evdesiniz?
Çocuklar evde bırakmış ya. Tek bırakmışlar evde.
Korkma ben senin amcana bak geldik.
Ömer Faruk bak amcalar geldi.
El salla, el salla abilere.
Amcalar geldi.
Abilere el salla.
Eyvallah helal olsun.
Bir şey yok.
Yeter.
Bu taşlara sen mi vurdun?
Tamam bir şey yok tamam tamam.
Korkma oğlum. Yukarı gelmesin ha şimdi.
Bunlarla sen mi kırdın?
Aşağı.
Aferin lan.
Çabuk.
Aferin. Dur dur dur. Dikkat et.
Ömer Faruk elim kesilmişti.
El mi kesilmiş?
Dikkat et. Elle oo.
Bir şey olmaz. Bir şey aşağı gel.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Canım benim sen benden gel.
Tamam.
Burada kimse
Tamam baba.
He?
Burada, burada kimse kalmaz. Yabancı kimse kalmaz.
Başka kimse var mı burada?
Yok başka kimse yok bence.
Yok. İki çocuk.
Aynen.
Elindeki.
Bir bak kimse var mı burada? Yok.
Annesi geldi mi?
Abla.
Ne olur?
Abla. Yanım bak kapıyı ben açtım.
Komşuya gittim iki dakika ne oldu?
Bir dakika annesi, anne sen misin kızım bacım?
Aha ne oldu?
Ha, tamam, tamam, tamam.
Bak çocuklar da kesilmiş.
Tamam çocuğu ver, tamam.